Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda File Inclusion saldırısının e, medium seviyesini yapacağız. Hemen güvenlik önlemimizi medium'a çekiyoruz. Ardından File Inclusion'a geçiyoruz. Tekrardan File bir P H P'ye tıkladık. Bir önceki saldırıda hatırlayacağımız gibi şu lokalde komut çalıştırmaya çalıştık. Tekrardan burada da deniyoruz. Bakalım aynı sonucu alabilecek miyiz? Herhangi bir önlem alınmış mı? E T C passwd bir çalıştıralım. Evet, burada da aynısı gibi sonucu elde ettik. Başarılı bir sonuç elde ettik. Yazılımcı burada da bir önlem almamış. Medium seviyesinde. Hemen Remote File Inclusion'a geçelim. Bir de Low'da yaptığımızı deneyelim. Aynı sonuç alacak mıyız? Google'ı çağırmıştık yanılmıyorsam. Burada aynı sonucu alamadık. Çünkü yanlış yazdık. Şöyle hemen düzeltelim tekrardan. Evet, yine aynı sonucu alamadık. Yazılımcı burada engellemiş. Acaba H T T P'ye mi engellemiş yoksa H T T P S'te olacak mı? Bunu da engellemiş. Ee, başka ne gibi bir metot uygulayabiliriz? Şöyle bir düşünelim. Ee, H T T P engellemiş. Acaba bu adam büyük küçük harf ayrımı yaparak engellemiş mi diye hemen deniyoruz. H T T P ama bu sefer büyük harflerle yazdık. Bakalım sonuca ulaşabilecek miyiz? Sonuca e, ulaştık başarılı bir şekilde. Demek ki büyük küçük ayrımı yapılmamış. E, sadece küçük harflerle gelen H T T P isteklerini engellemiş. Şu şekilde bir yazalım bunu. Acaba H T T P S'te de olacak mı? Hemen ona da bakalım. Evet, o da oldu. Ee, dediğim gibi sadece büyük e, harften gelenleri kabul ediyor. Şu şekilde H T T P ve bu iki türde gelen istekleri yazılımcımız kabul etmiyormuş. Bunu engelleyen bir fonksiyon yazmış. Biz de e, büyük harfini de büyük harfe çevirerek saldırıyı gerçekleştirdik. Zafiyeti sömürdük. Bir sonraki videomuzda da e, high seviyesini gerçekleştireceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.